Herkese merhaba. Bu videoda Hollyland Lark M2 Combo kablosuz ikili mikrofon setinden bahsedeceğiz. Videoya giriş yapmadan önce videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Fotoğraf ve video prodüksiyonu ile ilgili ekipmanlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız mağazamızı ya da web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yorumlar bölümüne de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Öncelikle Lark M2'nin genel özelliklerine bakacak olursak temelde en dikkat çekici özelliği modüllerin çok ufak olması ve saklama kabından koyduğumuz anda şarj olması diyebiliriz. Hollyland Lark M2 300 metreyi aşan kablosuz iletim menziliyle profesyonel ses kaydına olanak tanıyor. Ayrıca çevreden gelen rahatsızlıkları ve gürültüleri engellemek için içinde dahili bir gürültü engelleme teknolojisine sahip. Ayrıca bu mikrofon setinin iPhone, Android ve kameradan ses kaydını destekleyen 3 farklı seçeneği var. Yalnızca 9 gram ağırlığındaki vericiyle içerik üretenler 24 bit ve 70 desibellik bir sinyal gürültü oranı ile çok net kayıtlar yapabilirler. Saklama kutusunun şarj etme özelliği sayesinde 40 saatlik bir pil ömrüne sahip oluyorsunuz. 10 saat kesintisiz operasyon ömrü var ve 1,5 saatten kısa bir sürede şarj edebiliyorsunuz. Lark M2 300 metreye kadar etkileyici bir menzille zorlu, uzun mesafeli kayıt ortamlarında sesinizi yüksek ve net bir şekilde yakalayabiliyor. Mikrofonların üzerinde gürültülü ortamlarda sesinizi en net şekilde yakalayabilmek için açıp kapatabileceğiniz bir çevresel gürültü engelleyici özelliği var. Diğer bir yandan combo paketi içinde hem cep telefonları hem de aynasız kameralar ile kullanabileceğiniz tüm aksesuarlar bulunuyor. Combo paketi içinden iki tane verici, Android ve iOS mobil cihazlar için alıcı modüller, silikon ve şarj saklama kutusu, aynasız kameralarda ve 3,5 mm mikrofon girişi olan kameralarda kullanabilmeniz için bir alıcı ve ara kablosu, şarj kablosu, rüzgar filtresi, vericileri boyna asabilmek için bir boyun ipi, taşımak için bir kumaş kese, kıyafet üstüne sabitleme için magnetler ve emoji sevenler için bir sticker seti çıkıyor. Fiziksel olarak bir bozuk para büyüklüğünde diyebiliriz. Üzerinde bir omnidirectional mikrofon var ve 20 Hz ile 20 kHz frekans cevabına sahip. Kayıt çözünürlüğü 48 kHz ve 24 bit WAV olarak belirtilmiş. İçindeki bataryası 97 mAh ve operasyon ömrü 9-10 saat olarak belirtilmiş. Tam şarj süresi ise 1,5 saat. Ağırlığı 9 gram ve 26 x 9.9 mm boyutlarında. Ayrıca Lark M2'nin vericisi çevrenin istediğiniz her köşesinden ses kaydetmenize yardımcı olan çok yönlü ses alan bir mikrofon ile donatılmış. Kullanıcılar ayrıca 20 Hz ile 20 kHz frekans tepki aralığıyla net ve kaliteli sese ulaşabilecekler. Ayrıca bu verici mikrofonun güvenli kayıt için sabitlenmesini sağlayan klipsli mıknatıslarla birlikte geliyor. Bunun yanında mikrofonu açma, kapama, eşleştirme moduna girme ve gürültü engellemeyi etkinleştirme gibi çeşitli işlevlere sahip bir gürültü engelleme düğmesi de içeriyor. Bu mikrofon diğer tasarım öğelerinin yanı sıra bir bağlantı göstergesine ve şarj kontağına da sahip.
Combo pakette 3 tip alıcı şekli var. 3.5 mm soket ile kamera bağlantısı yapabileceğiniz bir alıcı ve iOS ve Android için olan iki ayrı modül daha bulunuyor. Üstelik bu 14.8 gramlık mikrofon 3 farklı ses seviyesini destekleyen bir ses ayar düğmesine sahip. Ayrıca kamera versiyonu alıcıda kullanıcıların mono ve stereo modları arasında geçiş yapmasına olanak tanıyan bir düğmeye sahip. Bu alıcıyı 3.5 mm ses çıkışını kullanarak kameranıza bağlayabilirsiniz. Bunun dışında alıcıyı sabitlemek ve şarj etmek için sırasıyla bir arka klips, bir Type-C bağlantı noktası bulunuyor. Vericide olduğu gibi bu modülde de kullanımı optimize etmek için bir durum göstergesi ve şarj kontakları var. Mobil alıcısı ise sürümüne bağlı olarak Lightning ya da USB-C bağlantısı ile geliyor. 6 gram olan modül üzerinde durum ışığı bulunuyor ve ihtiyaç halinde eşleştirme düğmesi var. Combo paketin içerisinde alıcı ve vericinin yanı sıra bu mikrofonun çalışan bileşenlerini korumak ve şarj etmek için güçlü yapılı bir şarj kutusu da beraberinde geliyor. Tamamen şarj edilmiş bir kutu iki verici ve bir alıcıyı 3 defadan fazla şarj etmenizi sağlıyor. Şarj kutusunun dışında mevcut güç seviyesini gösteren 4 tane led var. Bu şarj kutusundaki her led şarj durumunun %25'ini gösteriyor. Hollyland Lark M2'nin çok çeşitli kullanım senaryoları var ve bu da onu birden fazla koşul için uygun kılıyor. İster dağlarda yürüyüş yaparken, ister vahşi yaşamı kaydederken çekim yapıyor olun, bu uzun menzilli mikrofon süreci kolaylaştırmanıza yardımcı oluyor. Macera dolu vloglar çekerken onu taşınabilir hale getiren Lark M2 silikon kolye ile kolayca boynunuza takabilirsiniz. Vericiyi konuşmacının giysisine güvenli bir şekilde takmak için mıknatıslı arka klipsleri kullanabilirsiniz. Diğer bir yandan bu kadar kalabalık özellikler silsilesinin üstüne bir de bu setin Lark Sound adında bir mobil cihazlardan kontrol etmenizi sağlayan bir uygulaması var. Buradan gürültü engelleyici ve ses yüksekliği gibi temel ayarları kontrol edebiliyorken mikrofonların ses seviyelerini görüntüleyebiliyor ve yazılım güncellemelerini yapabiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse sürekli olarak içerik üreten, vloglar çeken ve zaman zaman karşılıklı sohbetinizi temiz bir şekilde kaydetme gibi ihtiyaçlarınız varsa bu setin combo paketi neredeyse tüm video çeken cihazlarla uyumlu ya da ihtiyaca göre sadece kamera ve sadece mobil versiyonlarını satın alabilirsiniz. Ürünü deneyimlemek için mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Instagram'da çekimlerinizi paylaşırken OktoStore Turkey etiketini kullanmayı ihmal etmeyin. Bu videoda şimdilik bu kadar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çekimler.